Herkese merhaba, ben diyetisyen Gülçin Işık. Bu haftaki konumuz kadınların ve son zamanlarda da erkeklerin baş belası selülit. Selülit özellikle son zamanlarda insanlarda çok daha fazla artmaya başladı. Genç yaşlarda da sık görülmeye başladı. Normalde ileri yaşlarda daha fazla veya çok kilolu insanlarda görülüyorken şimdi vücutta normal bir kilo değeri olmasına rağmen selülit görünümü, selülit oluşumu çok rastladığımız bir durum. Bunun birden fazla sebebi var. Tabii ki kilo artışı, yağ artışı primer etken ama bunların haricinde kötü beslenme, hareketsiz yaşam, genetik faktörler, hormonal yapılar, hormonal sistemin bozulmuş olması, sigara kullanımı, alkol kullanımı, stres ve pek çok daha olumsuz etkiler selülitin oluşumunda etkili. Aynı zamanda kan dolaşımının eksikliği, kan dolaşımının bozulmuş olması ve tabii ki cildin zayıf kolajen yapısı da selülit oluşumunda etkili. Peki biz bunlardan kurtulmak için neler yapmalıyız? Tabii ki beslenmemizi düzeltmemiz gerekiyor. Özellikle de selülitten uzak durabileceğimiz, selülitin olumsuz etkilerini arındıracak olan besinlere yönelmemiz gerekiyor. Selüliti engelleyecek en etkili yiyecekler hangileridir? Biraz bunlardan bahsedelim. Birinci sırada keten tohumu. Çünkü keten tohumu vücuttaki östrojen seviyesini dengelediği için aslında vücudun o yağ dokusunun oluşumunda çok etkili. Çünkü vücudun östrojen seviyelerinin dengesizliğinde aslında selülit oluşumu özellikle görülüyor. Bu yüzden kadınlarda erkeklere kıyasla daha fazla görülüyor, daha sık görülüyor. O yüzden hem kolajen yapımının arttırılmasında etkili olduğu için hem östrojen seviyesini dengelediği için keten tohumu hem zayıflama açısından bizim çok kıymetli bir besinimiz hem de selüliti engelleme açısından çok kıymetli bir besin. İkinci sırada nemlendirici gıdalar yer alıyor. Yani kuru sebze meyveler yerine daha taze sebze meyvelere yönelmeniz gerekiyor. Çünkü vücudun sıvı ihtiyacı daha fazla olduğu için ve sıvı ihtiyacını da besinlerle karşılamamız gerektiği için kavun, çilek, karpuz, salatalık, kereviz gibi taze sebzeleri, taze meyveleri kullanmak sizin vücudunuzdaki sıvı ihtiyacını karşılamada çok daha kolay olacaktır. Üçüncü sırada yüksek lifli gıdalar var. Bu da zaten vücudun bağırsak sistemindeki o kolon kısmının atıklardan arınmasını sağlıyor. Bir detoksifikasyon sağlıyor. Bu yüzden de lif içeriği yüksek gıdalardan beslenmeniz gerekiyor. Bunları tüketmeniz gerekiyor. Yani koyu yeşil yapraklı sebzeler gibi, taze sebze meyveler gibi, kuru yemişler gibi fındık, badem, ceviz vesaire. Bunları tükettiğinizde lif oranı yükseldiği için vücudunuzun arınması çok daha kolay olacak. Dördüncü sırada temiz protein kaynakları var. Bu ne demek? Yani yemle beslenen bir sığır eti yerine otla beslenen bir sığır eti, kuzu eti ya da dana eti tükettiğinizde aslında daha organik beslenmiş oluyorsunuz. Yine kümes hayvanlarının otla beslenmesi, serbest gezen tavuk olması çok önemli. Yine serbest gezen tavuk yumurtası tüketmeniz çok önemli. Ki yumurtalarda biz organik tüketimde üstündeki rakamlarda sıfırla başlayan, 1'le başlayan, 2 ile 3 ile başlayan diye böyle sıralıyoruz. Orada sıfırla başlayan ve 1 ile başlayan yumurtalar aslında daha organik. Serbest gezen yumurta olduğu için onları tüketmenizi isteyeceğim.
Diğerlerinde organik olmayan yumurtaya girdiği için vücudunuzun yapısını bozduğundan, kolajen yapısını da bozduğundan selülit oluşumu ekstra ekstra etkilenmiş oluyor. Bunların haricinde olta balıkları tüketmeniz gerekiyor. Çünkü çiftlik balıklarında çok fazla antibiyotik kullanımı, çok fazla atık maddelerin oluşumundan dolayı vücut yapısını bozduğu bilinen bir gerçek. Diğer bir madde potasyumdan zengin besinler. Vücuttaki potasyum aslında atıkların dışarı atılmasında etkili olduğu için potasyumun eksik kalmaması gerekiyor. Potasyumdan zengin besinler de zaten avokado, patates, muz, kuru yemişler, koyu yeşil yapraklı sebzeler olduğu için bu besinlerin mutlaka vücutta haftalık, günlük tüketiminin olması gerekiyor. Vücut için suyun ne kadar önemli olduğunu bilmeyen yoktur. Vücudun cildinin nemli kalmasını sağlıyor, toksinlerden arındırılmasını sağlıyor. Vücudun sisteminin daha rahat, daha konforlu çalışmasını sağladığı için günlük su tüketiminin yeterli miktarda olması gerekiyor. Genellikle yaz aylarında biz yeteri kadar sıvı tüketebiliyoruz sıcaklardan dolayı ama kış aylarında bu eksik kalabiliyor. Bu yüzden de yaz aylarında cildimiz daha normal olup kış aylarında selülit oranı artabiliyor. Buradaki artış oranının da aslında suyla paralel olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve son olarak da sağlıklı yağlar. Sağlıklı yağlar dediğimizde aslında aklımıza balık geliyor. Çünkü omega 3, omega 6, omega 9, EPA, EPA gibi yağların, önemli yağların vücuda alınmasında en önemli besin kaynağı. Bunların haricinde Hindistan cevizi yağı da yine MCT yağ içeriği yüksek olduğu için önerdiğimiz bir besin türü. Bunları günde bir tatlı kaşığı kadar tüketebiliyoruz Hindistan cevizi yağını. Ya da balık tüketimini haftada 3 ile sınırlandırdığımız zaman bu selülit görünümünün azaltılmasında çok büyük etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Yine C vitamini açısından yüksek besinler tüketmeniz gerekiyor veya ekstra bir C vitamini kaynağı almanız gerekiyor. Bunların haricinde mutlaka spor yapmanızı öneriyorum. Hatta masajlarla da bu selülit oluşumunu engelleyebiliriz. Bu hafta selülit üzerine konuştuk. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.